Merhaba dostlarım, Berke Ağıllı iki kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Siren Head'in en iyi filmlerini izleyeceğiz dostlarım. Bakalım nasıl tarz videolar varmış. Öncelikle Minecraft filmleriyle başlayacağız. Yani Minecraft videolarıyla başlayacağız. Minecraft izlemeden olmaz biliyorsunuz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenip istediğiniz videolar varsa eğer yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Eğer beni Instagram hesabımdan takip etmediyseniz Instagram hesabım şurada çıktı arkadaşlar. Instagram hesabımı takip edip attığım fotoğrafları beğenen beş kişiyi ben de takip edeceğim. O yüzden Instagram hesabımı takip edip attığım fotoğrafları beğenmeyi unutmayın. Belki de sizi takip ederim arkadaşlar. Hadi siz daha fazla tutmadan hemen videoya geçelim. Şimdi selamünaleyküm. Videomuza geldik arkadaşlar. Minecraft videosu normal. Şimdi abimiz burada uslu uslu Minecraft'ını oynuyor. Arkada müziği falan da açık böyle. Burada tarlalarını, ekinlerini böyle biçiyor. Yanında da bir köylü kardeşimiz var. Ee, böyle ne güzel tarlalarını biçiyor. Elinde kürekle biçiyor ama olsun. <laughs> Elinde kürekle biçiyor ama olsun. Neyse. Şimdi ilerliyor bakalım, köyde öyle takılıyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evin içinde geziyor. Ne bileyim işte oraya buraya gidiyor. Diğer evlere gidiyor. Sandık falan arıyor herhalde arkadaşlar evde. Hani böyle sandıklar oluyor ya. Ha, buradaki buğday şeylerini kırıyor. Onlardan ekmek yapacak. Köylülerle konuşuyor. Köylülerle ticaret yapıyor arkadaşlar. Tertemiz öyle uslu uslu Minecraft'ını oynuyor. Ve e, bir sanırım sandık arıyor. Hani böyle evlerin içinde sandıklar oluyor ya. Onlardan arıyor sanırım. Ama şu an bulamadı. E, çiftçi köylü de şey e, ticaret yapmayı denedi. O da olmadı. Zile vurdu. E, yine sandık arıyor. Artık bir şeyler yap. <laughs> Yatağı kırdı. Ondan sonra köyü yağmalıyor şu an herhalde. Ne yapmak istediğini ben de tam anlayamadım. Videonun devamında ne oluyor bu arada? Ee, umarım bir şeyler oluyordur. Dur bakalım izleyelim. Biri çıktı karşısına. O neydi lan öyle? Siren Head dedim. Bu çıktı. Başlıkta Siren Head yazıyor ama neyse bakalım. Hele Siren Head de çıkar karşımıza. Şimdi ormanda yine aynı abimiz sanırım böyle normal bir şekilde geziyor. Etrafa bakınıyor. Burası da tam ev yapmalıkmış, böyle ağaçların ortasında bir boşluk var. Ee, sarmaşıkları kırıyor. Ee, bunları niye kırıyor bilmiyorum. Tamam, sarmaşıkları kırdı. Etrafa bakınıyor. Tam buraya ev yapacaksın aslında. Bak bir sürü ağaç var etrafında. Tam ortadasın. Orası da boşluk. Ağaç olmamış bak. Tam ev yapmalık değil mi? Bence de öyle. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Buraya ev yapmasanız ne yapardınız Minecraft'ta? Yorumlara yazın bakalım. Ben ev yapardım. Yani tam evlilik çünkü orası. <laughs> Tam ev yapmalık. Gel demiş, Minecraft dünya oluştururken buraya ev yap demiş resmen. Şimdi abi biz geziyor ama gene bir anda bak bir şey kaçıracağım. Aha. Şey çıktı. Neydi bu? Jason mıydı ismi? Jason. Jason'ın ismi, ulan ne oluyor? Sesi çok yüksek. Heh. Tamam. Şimdi yine abimiz gelmiş. Bu sefer ağacı kırıyor. Başka bir dünyaya girmiş herhalde. Lanetli olaylardan sonra direkt başka dünyalara geçiş yapıyor sanırım. Ee, ağacı kırıyor şimdi. O arı kovanı mı yalnız? Yandaki arı kovanı mı?
Ve Minecraft'ta biliyorsunuz arı kovanı geldi arkadaşlar. Bilmiyorsanız e, yeni sürümünde arı kovanı var. Ve sanırım o arı kovanı ve ben ilk defa gördüm yani, bilmiyorum, öyle tahmin ediyorum. Belki de değildir. Ee, şimdi ağaçlarla şey yaptı, crafting table yaptı, tamam. Normal bir Minecraft oyuncusu şu anda. İşte stick yaptı, stick'ten yine kürek yaptı. Bu abinin kürekle alıp veremediği şey var. Ne yap bak, hani toprak kazacak da olsa, ağaç kazacak da olsa, crafting table'da kıracak olsa adam kürekle kazıyor. Allah Allah, enteresan. Ana bir sürü çiçek var lan, çok güzel gözüküyorlar. Şimdi bu çiçekleri de kürekle kırar. Yok, çiçeklere zarar vermiyor, tamam. E, çiçekleri almıyor. Ben çiçekleri alır diye düşündüm. Şimdi dümdüz ilerliyor ve yine kürekle, kürekle alıp ver. Orada bir şey gördüm bak. Yukarıda Siren Head'in kafalarını gördüm sağ tarafta. Sağ tarafta, arkasında şu an. Bak aynen bu yolda. Siren Head'in resmen kafasını gördüm. Gördüm değil mi arkadaşlar? Siz de gördünüz mü? Yorumlara yazın. Bak sağ tarafta. Yani öyle gö- gördüm sanki. Sağa dön bir sağa dön. Bir sağa dön, sağa. Lan bir sağa. Heh, öyle değil. Doğru görmüşüm. Gerçekten Siren Head'miş. <laughs> Gerçekten Siren Head'miş. Doğru görmüşüm arkadaşlar. Şimdi Siren Head versus Slenderman'in çok güzel bir animasyonu var. Yani yani tamamını izlemedim. Sadece başını izledim. Bu kısmını izledim işte. Ee, bu çok güzel bir animasyona benziyor arkadaşlar. Baya böyle üç boyutlu bir animasyon gibi duruyor. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ee, Slenderman biraz komik duruyor, ne yalan söyleyeyim ama e, amacımız bunun gerçekten Slenderman olup diğerinin de Siren Head olması arkadaşlar. Ee, baş... Ben buraya kadarını izlemedim. Bunlar ne? S C P şeyleri. Bak kafalarında S C P yazıyor. Siren Head'i arayan şeyler herhalde arkadaşlar bunlar. E, S C P'yi arıyorlar. Yani Siren Head'i arıyorlar. Siren Head de bir S C P. Tamam. E, wanted, aynen isteniyor. Siren Head'i istiyorlar arkadaşlar. Slenderman'e Siren Head'i gösterdiler. Slenderman de <laughs> bilmiyorum demek istedi sanırım. Yaptı böyle de. Bakalım şimdi e, abilerimiz gidiyor. Tamam. Gitti de. Şimdi sonra aşağıda İngilizce bir altyazı var arkadaşlar. Küçük küçük şeyler yazıyor. E, bundan sonra diyor, okuyamadım. <laughs> Size aşağıda İngilizce altyazı var derken o sırada yazıyor da okuyamadım. Geç kaldım. Neyse. İşte bundan sonra bunları sorduklardan sonra e, bir şey duyuyor Slenderman. Ve oraya doğru yöneliyormuş arkadaşlar. Bir ses duyup oraya doğru yöneliyormuş. Tamam. Gidiyor şimdi sese doğru. Aha Siren Head lan. Karşısında lan direkt. Oha. Bak bak burada. Eee ne olacak? Şimdi Siren Head'le Slenderman biliyorsunuz düşman arkadaşlar. Slenderman biraz korkmuş gibi duruyor. Siren Head direkt saldırıya geçti ha. Oha, süper lan animasyon. Animasyon çok iyi yalnız arkadaşlar. Bak bak. Bak kovalıyor bak. Bak şimdi. Arkaya geçti. Ee, ağacın arkasına saklı. Oğlum nasıl Slenderman'sin sen? Yapsana bir şeyler. Oo. Arkasına bakıyor şimdi. Ee, Ben de kafamı uzatıyorum sanki görebilecekmişim gibi. Tamam. Şimdi ne olacak? Enteresan. Slenderman niye kaçtı sizce arkadaşlar? Bence bilmiyorum yani. İlk kez ilk ilk defa gördüğü için kaçıyor olabilir. Aa, yere düştü. Yere yapıştı. Suya düştü Allah'tan, ölmedi. Yüksek bir dağdan bir şeyden düştü. Bunlar da kampçılar mı? Ee, kısa süre sonra iki tane aynen iki tane e, kampçı, iki tane kamper gidiyorlar arkadaşlar. Ormanda yürüyorlar. Ee, bu mavi olan diyor bir kaybolduğunu söylemiş. Biz kaybolduk demiş. Sonra haritaya bakmışlar ve nerede olduklarını anlamaya çalışmışlar arkadaşlar. Ve Siren Head geldi. O ne lan? Hareketlere bak. Ya sadece siren sesi duymaya başlamışlar sonra. Hiçbir şey duymamışlar. Bak geldi. Slenderman geldi. Siren Head'in kafası güzel oldu arkadaşlar şu an. Siren Head şu an e, yapamıyor. Siren sesi çıkarttı yani bir şeyler oldu Siren Head'e. Slenderman geldi şu an. Ve buralarda bir yerlerde. Şu an buralarda bir yerlerde. Nerede? Kampçıları tuttu. Mavi olan kampçıyı tuttu. Ağzını açtı. Slenderman geldi bak arkasında. İlk başta izlediğimiz şey Slenderman değilmiş demek ki arkadaşlar. Slenderman elini soktu ağzından. Slenderman mi kazandı? Slender... Ya kampçılar burada, tamam. Şimdi Slenderman geldi. Slenderman mi öldürecek kampçıları? <laughs> Siren Head öldürecekti. Slenderman mi öldürecek şimdi? Yo, aa. S C P Soul Riders. Bunlar S C P askerleriymiş arkadaşlar. S C P askerleri gelmiş ve kampçıları kurtarmışlar sanırım. Slenderman kampçıları öldürecekti. Son anda bunlar sayesinde S C P askerleri sayesinde kurtuldular. Yani öyle sanırım. Şu an ne olacak? S C P askerleri gidiyorlar. Görevlerini tamamlamışlar ve gidiyorlar. Oradan ayrılıyorlarmış. Ee, Siren Head'i yanında götürüyorlar. Slenderman'e ne oldu? Ha, kampçılara ne oldu? Slenderman hadi teleportlandı bir yere. Bu kampçılar ne yaptı? Ne oldu abi bunlara? Slenderman yazılı bir kağıt vardı kampçıların yanındaki Slenderman'de. Peki o kağıdın gizemi nerede? O kağıdın gizemi burada arkadaşlar, bakın. Bu çocuk kağıda bir şey yazıyor. Bak iyi izleyin. Bu kağıda bir şey yazıyor. S C P askerleri geldiğinde kağıdı kenara koyuyor. Bak iyi izleyin. Ve kağıt bak gördün mü, elinde bir kağıt var.
O kağıdı yerine mi koyuyor? Yan, yan tarafa oduna koyuyordu sanırım. Olayın gizemini çözemedim. Bak elinde kağıt var arkadaşlar. Bu Siren Head, yani bu Slenderman değil mi yoksa? Hani pembe kafalı Slenderman değil ama bak onu ist- e, Siren Head istediklerini söylüyorlar. Sonra şu elindeki kağıdı merak ettim. Gizemi çözmek için elindeki kağıdın ne olduğunu anlamam gerekiyor da anlayamadım arkadaşlar. O elindeki kağıt ne bilmiyorum. Aa bak şurada anlayabiliriz. Forest Creep. Orman korkuları, korkusuları, korkuları. Neyse dostlarım, olayı anlayan varsa, gizemini anlayan varsa yorumlar kısmına yazsın dostlarım. Ben şimdi kaçıyorum. Eğer izlemeseniz aşağıda iki tane farklı video çıktı. Onları şu anda tıklayarak gidebilirsiniz. Ve eğer Berke Ağıllı iki kanalına abone değilseniz, ki eminim aranızda abone olmayanlar var, mutlaka abone olmayı unutmayın. Buradan da Berke Ağıllı kanalı var, ana kanalım. Ona da abone olmayı unutmayın dostlarım. Her iki kanalıma da her gün video yüklüyorum. İkisine de abone olup ikisine de her gün video yüklüyorum. O yüzden ikisini de izlemeyi unutmayın. Biraz e, kafam karıştı sanırım. Yanlış cümleler kuruyormuşum gibi geliyor. Her neyse görüşürüz. Aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Bye.